Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta bıçak topu oyununu oynayacağız arkadaşlar. Şöyle
Arkadaşlar bu bizim ilk videomuz. Arkadaşlar lütfen her gören abone olsun. Çünkü arkadaşlar elli abone ulaşmamız lazım. elli abone arkadaşlar canlı yayın açacağız.
canlı yayında hediyelerimiz olacak, sürprizlerimiz, güzel bir yayınlar olacak ve
Aynen arkadaşlar. Bıçak topunda olacak. Ondan sonra size söyleyeyim Pet Simulator olacak.
yorumlara isminizi yazın.
Aynen arkadaşlar Pet Simulator isminizi yazın. Biz de size atarız zaten. Pet Simulator doksan dokuzda atıyoruz arkadaşlar. X değil yani. Pet Simulator doksan dokuz.
Ve ve ne o, hangi oyunu oynayalım diye yorumlara yazmayı unutmayalım lütfen.
Like butonunu da kırın arkadaşlar.
Aynen.
Aboneyi de kırın. Hepsini kırın.
Abone.
Ya bizim için en önemlisi abone arkadaşlar.
Abone bizim için.
Şimdi arkadaşlar hem bakın yani e, bıçak topunu oynamak isteyenler varsa şimdiden bilgi edinsinler. Tamam.
Allah yanlış. Bana geliyordu.
Arkadaşlar mesela bakın bu toplar sizin üstünüze geliyor. Siz arkadaşlar buradan şu kalkan tuşu var.
Bıçak topu oynamayı bilenlerle V S de atabiliriz.
Aynen arkadaşlar. Bakın mesela üstü kırmızı oldu ya adamın. Top ona geliyor mesela. Bakın arkadaşlar şöyle. Mesela bakın. Bak hep. <clears throat> Arkadaşlar şuradaki uzatma kolu falan yazıyor. Görüyorsunuz. Onlar falan arkadaşlar.
Vuramadım.
Ama sen çok kötü oynuyorsun lan. Oha.
Oha ya, tekte sildi. Aa, çok kötü oynadım.
Bu el ben oynayayım mı?
Bu ne? Kod mu?
Ödül gibi. Ya üç tane arkadaşın. Bunlar çok basit de. Zorlandırtıranlar da var.
Ne geliyor? Şey...
Ee, eğer, eğer arkadaşlar yeni başlayacaksanız bakın arkadaşlar şurada.
Boy Soito.
Bir dakika Hasan. Bakın arkadaşlar. Lan. Şurada arkadaşlar bakın Noel şeyi yazıyor. Bakın Noel ödülleri.
Evet, şurası.
Heh. Şimdi arkadaşlar onun üstüne bir tıklayacaksınız arkadaşlar.
Şurası arkadaşlar.
Mesela ilk oyuna başladınız. Üstüne tıklayacaksınız arkadaşlar.
Size
Bunların süreleri var. Süre içinde burada bekleyeceksiniz işte mesela bir saat oynayacaksınız, yarım saat oynayacaksınız. Size veriyorlar arkadaşlar. Bakın şuradaki arkadaşlar şu kırmızı şeye geleceksiniz. Buradan tekliye tıklayacaksınız.
buraya.
Aynen arkadaşlar buraya tıklayacaksınız. Tek kişilik.
Tek kişilik.
Biz açtıydık arkadaşlar. Tek kişiliğe basacaksınız arkadaşlar. Oradan kılıç çıkıyor. Ee, bir de ayrıyetten Hasan nasıl kılıç alacaklarını göstereyim. Bir de arkadaşlar ayrıyetten şöyle gidelim.
Bakın arkadaşlar şurada mücevherler bakın arkadaşlar.
Evet, paketler var.
Şurada lan seyirciye girdim.
Bir dakika.
Bakın arkadaşlar.
Şurada.
Şurada arkadaşlar altı yüz elli bizim mücevher var ya arkadaşlar. Bunu bin yapınca mesela bu, bunu açabiliyorsunuz arkadaşlar.
Evet.
Size birazdan nasıl açacağınızı zaten gösteririz.
Savaşta öldük, öldük, öldürdüğünüz kişiler için burada elmas mücevher veriyor.
Öldürdüklerimiz.
O mücevherlerde de kılıç falan çıkartıyorsunuz işte arkadaşlar öyle.
Aynen. Arkadaşlar zaten e, dedim biz Pet Simulator videosu çekem. E, çekecek arkadaşlar ama pe, bizi Pet Simulator'dan atıyor oyun. Biz Pet Simulator'a giriyoruz. Yok ya ticarete girmiyorum. Biz Pet Simulator'a giriyoruz arkadaşlar. Oyun bizi atıyor. Diğer oyunlara falan giriyoruz işte. Bıçak topuna giriyoruz. Kuzenimle oynuyoruz. Saklambaça giriyoruz. Hiçbir şey olmuyor. Ama Pet Simulator'da atıyor herhalde. Bugün bir bug var. Pet Simulator'da.
Ya da bizde var sorun.
Ama bizde aynen bizde de olabilir. Bilmiyorum galiba. Arkadaşlar mesela elli abone ulaştık ya. Pet Simulator'un çekilişi olacak arkadaşlar. İlk canlı yayınımızda arkadaşlar. Yani sakınlıkla abonelikten çıkmayın arkadaşlar. İlk canlı yayınımızda. Direkt olacak arkadaşlar. Ee, orada da arkadaşlar çekilişte ne vereceğiz? Ee, arkadaşlar çok güçlü petler, elmaslar, eğer olursa ekskluzivler.
Huge'ler.
Aynen. Ya huge zor da huge çıkartırsak bozdutururuz, bir sürü helra kalırız. Bir tane arkadaşlar hediye ederiz. Aha iki kişi kaldı yüzleş. Arkadaşlar bir bizim kılıca bakın, bir de adamlarınkine bakın Allah aşkına ya.
Adamlar zengin.
Hasan kılıçlara gir bir şuradan. Bakın arkadaşlar şurada sağ alt köşede, sol alt köşede mücevherlerin aşağısında kılıçlar var.
Dur bir dakika.
Bakın arkadaşlar bir bu var. Kutsal dilimleyici Rare.
Şampiyonlar.
Lufus var. Prate. dokuz seviye.
Hadi. Bum, bum, bum.
Bakın mesela arkadaşlar oyuna gireceğiniz ya. Ha bak bu oyun bölgesi için gir diyor arkadaşlar. Buraya gireceğiniz on dört saniye bekle. on saniye bekle.
yirmi saniye.
Aynen normalde yirmi de arkadaşlar. Bekledikten sonra oluyor. Arkadaşlar biz ee, aynen lan on level olacağız sen. Lufus level dokuz diyor. Oh.
Bana gelecek şimdi.
Çok çekişmeli bir maç oldu. Hasan sana geldim ben geliyor derim. Sen uzatma kolu. Dur sen bir yerde bekle bence. Aha. Bakın arkadaşlar mesela beş yüz mücevher tekte arkadaşlar.
Evet.
Tekte. Gördünüz değil mi? beş yüz mücevher.
Ama iki canlı gitti.
altı yüz elli idi. bin yüz elli oldu. Ama iki can da gitti arkadaşlar. Şu tepede canlar oluyor. Hasan sen bence bir yerde bekle ya. Aynen abi burada bekle. Çıkamıyorsun ki. Ya onu açmayınca yirmi level olacak. sekiz sekiz balonu aç. Aha. Arkadaşlar biz on level olmuşuz. Mücevherlerin altında yazıyor zaten level. <coughs>
Bana gelecek.
Hasan elini uzatma kolunu tut da. Hemen uzatma koluna basarsın top geldi mi? Pi.
Bana geliyor.
Sana iş gelmiyor bence. <laughs> Hasan sana şimdi yardır, yağdıracaklar.
Hmm.
Sana gelme olasılığı yüksek bak. Bu sıradan. <laughs> Oğlum biz kırmızı yanmadık ya.
Yandık.
Yandık mı?
Evet. Demin yandık.
Ben görmedim. Arkadaşlar zaten şimdi bin yüz elli oldu. Biz size nasıl açacağınızı göstereceğiz. Oha dibimizde bir tane daha varmış. Vallahi öldürdüler. on level olduğumuz iyi oldu ya. Maşallah. Üf. Uy uy uy. Aha.
Basamadım.
Vallahi.
Arkadaş e,
Şimdi mesela arkadaşlar kart açacağınızı göstereceğiz. Bakın arkadaşlar bizim burada bin yüz elli tane şey var. Mücevher.
tek kişilik diyoruz. Açık diyoruz.
Ve bakın onunu ejderha kılıcı çıkması lazım.
Em.
Allah'ım yarabbim lütfen ejderha kılıcı çıksın. Amin.
Atem tıkla.
Ben tıklamayayım, benim elim şanssız. Sen tıklayasana bitti bile.
Hep senin yüzünden bas dedik.
Sen tıklayasana bitti bile.
Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın.